Gerekirse. E, Hashimoto hastalığında beslenme nasıl olmalıdır? Hangi vitaminler kullanılmalıdır? Özellikle söylemek istediğiniz bir şey var mı bu konuda?
Yani bir, katkı maddelerinden uzak duracağız. Doğal beslenmeyi tercih edeceğiz. İki, demir düzeyimiz, D vitamini düzeyimiz, iyot düzeyimiz, selenyum düzeyimiz, çinko düzeyimiz normal olacak. Ee, sağlıklı beslenen birisinde bu vitaminleri ekstradan almak gibi bir zorunluluk yoktur. Ama özel durumlarda, eksiklik saptandığı durumlarda bunlara dikkat etmek gerekebilir. Bir de bazen yine böyle, e, halk arasında çok yaygın olan şeyler var. Örneğin dereotu kullanmak gibi. Dereotu kullanmanın yapılan bir takım çalışmalar var. Tiroid bezi üzerinde olumlu bir etkisi veya olumsuz bir etkisi olmadığı gösterilmiş. Yani bir işe yaramıyor bu tarz şeyleri kullanmak. Bunlar da yani çok böyle bir anlamı yok esasında. E, bir noktaya yine dikkat çekmek istiyorum. Bu takviyelerden özellikle saç dökülmelerinde, tırnak kırılmalarında, e, bayanların yoğun kullandığı biyotin içeren, e, vitaminler olabiliyor. Biyotin kullanımı, e, tiroid hormonları başta olmak üzere pek çok hormonun ölçümünü etkiliyor. Bu sadece laboratuvar yöntemini etkiliyor. Yani gerçekten tiroid hormonunu bozmuyor. Ama siz laboratuvar testini verdiğinizde biyotin kullandığınızı doktorunuza söylemediyseniz bir anda tamamen farklı sonuçlar, yanlış sonuçlar gelebiliyor. Ve bu da sizin hatalı ilaç kullanmanıza, ilaç dozunun değiştirilmesine neden oluyor. O yüzden bir, doktorunuza kullandığınız bütün vitaminleri, bütün takviyeleri söyleyin. İki, biyotin kullanırken kan vermeden iki üç gün önce lütfen biyotine ara verin.
Hı.